Yeter lan! Oh. Yeter lan! Sabahtan akşama kadar halenüya halenüya! Beyninize kan gitmiyor be girin! <laughs> Fikret abi hep gelmiş! Biraz ciddiye etti. Hadi Fiko! Hafa sizsiniz! Fiko! Asımcığım, vallahi titanik gibi olduk ha! Dalga yok ama sen dalgayı vura vura getirdin bize. Bir buna giriyor, bir buna giriyor. Grup yapıyorlar herhalde. Kim kime giriyor belli değil. Bu kim? Yedek lastik Alın bana koyayım, al. al. Asım Bey, bana da koyar mısınız? Ne diyorsun oğlum sen? Günah çıkarma kabininde günah çıkarabiliriz, kardinalim. Olsun. Ya bunlar bambaşkaymış arkadaş. Diablo! Hakkı mısın? Ne abi? Banyo oğlum. Ay ne olur bize yardım edin Fikret Bey. Sizce <laughs> çok içimde. Beş santim daha aşağı inerse el ben de hissedeceğim. Ah! Ah! Neyin peşindesin abi? Götünün peşindeyim. Maalesef. Ben de Basur var. Çık, Çık bu şey evden çok, çok korktum. Kutsal Damacana 4, 20 Ocak'ta sadece sinemalarda.